Herkese tekrar yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında bir açıklama videosu ile karşınızdayım. Ee, bugünlerde aslında bu hafta içinde birkaç olay çıktı kulüpte. Onlardan bahsedeceğim ve kulübe yeni kurallar koyduk ve bunlar üzücü kurallar, birazcık da zorunlu kurallar oldu. Ee, uzatmaya gerek yok. Sizi meraklandırmadan direkt kulüp açıklamasına geçeyim abi. Kulübümüz arkadaşlar yine dağıldı. Her zamanki gibi bu bizim kulübümüzün dördüncü dağılışı falan oluyor. Olayı anlatmak gerekirse beş yüz binlik iki yüz on yedi bine düştük. Arkadaşlar ben size yani kulübe gelenlere bana diyorlar ki başkan yardımcısı yap beni, hiçbir şey ellemeyeceğim falan filan diyorlar. Ben de birkaç açıyorum, maç, maç atıyorum onlarla. Diyelim yani ben, ben güvenilir bir insanım falan filan diyorlar. Hadi ben yapıyorum başkan yardımcısı. Bakıyorum birkaç gün bir şey yapmıyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar. Ondan sonra kulübe küfürler yazıyorlar. Sonra da mesela ne diyeyim, geliyorlar böyle kıdemli üyeleri atıyorlar. Kulüpte bayağı kıdemli üye var. Yani üç yüz bini kıdemli üye zaten kulübün. Başka yardımcısı bir, yani bir tane sekiz kupalık, bak sekiz kupalık mı on kupalık mı bir Cemre diye birisi var arkadaşlar. Abi bir, ben onu başka yardımcısı yapmadım. Başka birisi başka yardımcısı yapmış onu. Anladın mı? Sonra da herkes atmış. Bütün kıdemli üyeleri atmış. Diğerkinde Yunus kırk dört T diye bir çocuk atmıştı. Bu sefer de Cemre atmış. Arkadaşlar ben size güvenip başkan yardımcısı yaptım. Siz ne yaptınız? Benim sözümü dinlemediniz. Kurallara uymadınız. Kendinize güvenilir dediniz. Yalan söylediniz. Bu kulüptekileri söylüyorum. Ve o çıktı. Kulübe saçma sapan şeyler yazdılar. Cemre falan filan saçma sapan şeyler yazıldı. Hatta şöyle göstereyim size gelen kutusundan. Ceren, Efe Özel'e gel. Yani bu ne demek oluyor abi? Sen sapık mısın nesin yani, anladın mı? Bu sadece değil. Yunus kırk dört T de yaptı, Cemre de yaptı, Ceren de yaptı, hepsi yaptı. Bundan sonra abi kurallara sert kurallar getirdim. Arkadaşlar yani kurum açıklamasına arkadaşlar artık yeter, başka yardımcısı yapıyorum size güvenip kulübü dağıtıyorsunuz. Kusura bakmayın, artık herkes kıdemli üye dedim. Evet, sadece tanıdığım sınıf arkadaşım, arkadaşımın kardeşi, arkadaşım, sadece en güvendiğim, en yakın arkadaşları başka yardımcısı yaptım. Bunlar kulübe hiçbir şey yapmıyorlar. Hatta beni destekliyorlar, anladınız mı? Hiçbir şey yapmıyorlar bu kulübe onlar. Yani hatta kulübü düzenliyorlar, bana yardımcı oluyorlar. Sadece bunları başka yardımcısı yaptım. Geri kalan herkes kıdemli üye arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz de kulübe gelirseniz kurallara dikkat edin, yoksa kulüpten atılırsınız. Çok ciddi bir konuşma yapıyorum şu anda. Çok da ciddiyim ki herkese attım çoğunlukla. O çocuğu da attım, herkese attım ve sinirli bir konuşma yaptım. Size güveniyorum, güvencemi boşa çıkartıyorsunuz. Ve zaten Cemre nerede o çocuk? Onu bildirelim. Gözünüzün önünde onu bildireceğim şu anda.
Arkadaşlar nerede o Cemre? Ceren. Yani nasıl saçma sapan öğrenebilir miyim arkadaşlar? Şş, bildirdim. İşte davranış evet, bildirelim arkadaşlar. Oyuncu şikayet edildi arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Video e, like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü moralim bozuk. Beni de desteklerseniz çok sevinirim. Kulübede bekliyoruz Brawl Evi. Merak etmeyin. Siz, yani seyircilerimin gelir olduğunu inanıyorum. Siz de böyle bir şey yapmazsanız size başka yardımcısı yapabilirim. Yani turnuvalar da yaparız. Hani sizleri seviyorum. Hoşçakalın.